En ağır engellilerin yapabildiği tek spor bocce. Engelliler bu branşla uluslararası düzeyde yarışmalara katılıyor ve hayata tutunuyor. Kayseri'de bocce ile ilgilenenler birçok başarıya imza attı.
Boccia e, paralimpik bir spor. Yani engelli sporcularımız tarafından paralimpik olarak olimpiyatlarda, Avrupa şampiyonalarında, dünya şampiyonalarında oynanan bir spor. Bu spor ağır engellilerin yapabildiği spor. Yani normal her engelli bu sporu yapamıyor. Kol gücüne dayanan bir spor genelde. E, serebral palsi, omurilik felçleri, kas hastaları genelde bu sporu yapan arkadaşlarımız. Engelli bir çocuğu olan e, bir birey çocuğunun portakalla topları yuvarladığını görüyor. Onu inceledikten sonra bir zaman sonra bu çocuğumun bu ağır engelinden dolayı ne tarz bir spor yaptırabilirim diye düşünürken bu portakaldan doğan süreç içerisinde bu boccia sporu gelişmeye başlıyor. Ee, ülkelere yayılıyor. Ee, Avrupa şampiyonalarında oynanmaya başlanıyor. Daha sonra olimpiyatlarda da oynanmaya başlanıyor. Tabii ülkemiz bu sporu iki bin on beş yılından itibaren icra etmeye başladı. Bu süre zarfında Türkiye şampiyonalarım, şampiyonalarımız oldu. Daha sonra ülkemizi yurt dışında da temsil eden sporcularımız ülkemize ilk defa bu dalda madalya getirdiler.
Milli takım sporcuları Öner Bozbıyık ve Ersoy Turp Paris'te düzenlenecek olan Paralimpik oyunları için hazırlıklarını sürdürüyor.
otuz altı yaşındayım. L G M'de C iki kas hastasıyım. on üç yaşından itibaren tekerlekli sandalyede hayatımı devam ettiriyorum. Boccia'ya ilk olarak iki bin on beş yılında başladım. İlk iki bin on beş yılında üç aylık sporcuyken ilk Türkiye şampiyonamıza katılıp ilk derecemi Türkiye şampiyonu olarak kazandım teklerde ve çiftlerde Türkiye üçüncüsü olarak ilk şampiyonamı bitirdim. İlk şampiyonamı şampiyonluk ve çiftlerde üçüncülükle bitirdikten sonra hayallerim, hedeflerim büyümeye başladı ve artık gözümü milli takıma, o şerefli ay yıldızlı bayrağımıza dikmeye başladım.
Buradan e, bütün engelli arkadaşlarıma, yani bu spor için uygun olan bütün engelli arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Evlerine kapanmasınlar, kendilerine küsmesinler. Bu sporu gelip burada istedikleri şekilde yapabilirler. Biz de, hocalarımız da, aileleri de e, bugüne kadar ellerinden gelen yaptıkları için bugünden sonra da yapacaklarına inanıyorum. Onların da evlerinden çıkıp gelip bu sporu, bu heyecanı e, yaşamalarını istiyorum. En azından e, şehirlere gidiyoruz, farklı insanlar tanıyoruz. Sosyal olarak, e, fizik olarak e, tavsiye ediyorum. Hepsini e, bu sporu yapmak isteyen veya başka branşlarda da olabilir engelli arkadaşlarımızı hepsinin spor yapmasını tavsiye ediyorum.